Valizler hazır mı kızım?
Hazırladım.
Hadi Sinan görmeden hemen arabaya atalım.
Kalktı mı?
Kalktı da bahçeye çıktı bile. Kahvaltıya gidiyoruz dedim.
Anne doğru mu yapıyoruz? Ben hiç emin değilim.
Sinan'ın iyiliği için yapman lazım kızım.
Biletler hazır mı? Sinan'ın pasaportu falan.
Her şey hazır. Baban ayarladı. Öğlen saat ikide uçak kalkacak. Hadi.
Söyle oğlum.
Dün annem çok üzgündü baba. Eve gelince bayağı ağladı.
Ya oğlum sen takma kafana yavrum böyle şeyleri. Üzme kendini ne olursun ya.
Ya anneme de yazık ya.
E oğlum bize yazık değil mi? Şimdi Ayşegül ablana yazık değil mi oğlum?
Öyle ama bilemiyorum ya. Yine de üzülüyorum.
Neyse. Ne yapacaksın bakayım bugün sen?
Hep beraber kahvaltıya gideceğiz.
İyi, iyi. Sonra geleyim alayım mı seni?
Tamam, süper olur.
Tamam oğlum. Konuşuruz o zaman sonra, tamam?
Görüşürüz. Allah Allah. Ne oluyor ya? Ya dede biz nereye gidiyoruz ya? Git git bitmedi.
Kahvaltı etmeye.
Anne, siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Ne saklayacağız oğlum?
Anne, biz havaalanına mı gidiyoruz?
Evet canım.
Neden?
Birkaç gün tatil yapalım beraber. Olmaz mı?
E babam ne olacak? Ona haber vermedik.
Bak baban çok meşgul.
Ya anne nereden çıktı bu tatil işi ya? Hani kahvaltıya gidiyorduk? Gelmeyeceğim işte. Ben babamı arıyorum.
Sinancığım lütfen.
Canımın içi uzatma istersen ha. Bak birkaç gün dedi. Hem sana da iyi gelir.
Annem giderken de birkaç gün dediniz ama sonra bir yıl gelmedi. Gitmeyeceğim işte, tamam mı? Ben babamı bırakmam.
Sinan dur, nereye?
Aa Ünsal kaçıyor çocuk, bir şeyler yap.
Sinan ne olur gel buraya. Baba bir şeyler yap.
Aa gidiyor çocuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.